Bugün sizlere yapı bilgisiyle ilgili ikinci testi çözmüş olacağım. Birinci soruyla başlıyoruz. Birinci soruda altı çizili sözcüklerden hangisi kökünün türü bakımından ötekilerinden farklıdır demiş. Gözlem sonuçlarını ayrıntılı bir şekilde bize açıkladı cümlesinde gözlem kelimesinin kökü gözdür arkadaşlar. Göz de isim soylu bir sözcüktür. Kimlik bunalımı yaşayan gençlere yardım olmalıyız cümlesinde kelimenin kökü nedir? Kimdir? Kim zamirdir. Zamirler de isim soylu sözcüklerdir. Körelen gözleri aydınlatmak bizim görevimizdir cümlesinde kelimenin kökü kördür arkadaşlar. Kör de isim kökündedir. Sınav haftası okulda büyük bir sessizlik oluyor. Dursun. Karanlık çöktüğü zaman köyde herkes evine çekilir. Bakın kelimenin kökü nedir? Karadır. Bu da nedir arkadaşlar? Yine isim kökündedir. Sınav haftası derken sınav kelimesinin kökü sınamaktan gelir. Sınamak ise nedir? Fiil kökündedir. Diğerlerinden farklı olduğu için doğru cevabımız da D seçeneği olacaktır. İkinci soru, cümlelerin hangisinde ıntı, untu, üntü ekinin kullanıldığı sözcük kökü bakımından diğerlerinden farklıdır demiş. Bakalım, okulun düzenlediği gezinti öğrencilerin hepsini memnun etti cümlesinde bakın gezinti kelimesinde ıntı inti ekini görüyoruz. Kelimenin kökü nedir arkadaşlar? Gezmektir. Gezmek de fiil kökündedir. Televizyonun görüntü kalitesi çok yüksek düzeydeydi cümlesinde ıntı inti eki görüntü kelimesinde kelimenin kökü görmektir. Görmek de yine fiil kökündedir. Üzüntü sebebiyle yüzü kırışmış, saçı bembeyaz olmuştu kelimesinde ise ıntı inti ekinin üzüntü kelimesinde olduğunu görüyoruz. Kelimenin kökü üzmekten gelir arkadaşlar. Üzmek de yine burada fiil kökündedir. Dostoyevski'den yaptığı alıntı yazıya farklı bir hava katmıştı cümlesinde ise alıntı kelimesinde görüyoruz. Kelimenin kökü almaktır. Almak da fiil köküdür. İki düşünce arasındaki bağıntı öğrencilerin dikkatini çekti cümlesinde ise ıntı inti ekinin bağıntı kelimesinde olduğunu görüyoruz. Kelimenin kökü nedir? Bağdır arkadaşlar. Bağmak diyemiyoruz. O yüzden bu sözcük isim kökündedir. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Üçüncü soru, bu cümlede numaralanmış sözcüklerden hangisi kökünün türü bakımından ötekilerinden farklıdır demiş. Bulunduğu kelimesinin kökü bulmaktan gelir. Bulmak fiil kökündedir. Coşkusunu kelimesinin kökü coşmaktan gelir. Coşmak da fiil kökündedir. Karşısındakine sözcüğünün kökü arkadaşlar karşıdır. Karşı da isim kökündedir. Duyguları ifadesinin kökü duymaktan gelir. Duymak da fiil köküdür.
Uyandırmak kelimesinin kökü uyumaktan gelir arkadaşlar. Uyumak da yine fiil köküdür. Farklı olanı sormuştu. Karşısındakine sözcüğü isim kökünde olduğu için doğru cevabımız da C seçeneği olacaktır. Dördüncü soru, cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük kökünün türü bakımından ötekilerinden farklıdır demiş. Sanatçı kimlik arayışını bırakmamalıdır cümlesinde kelimenin kökü nedir arkadaşlar? Sanattır. Sanat da burada isim kökündedir. Her adım seni benden biraz daha uzaklaştırıyor, dursun. Hayat boyu arkadaş kalmak büyük bir meziyettir cümlesinde kelimenin kökü arkadır. Arka da arkadaşlar isim köküdür. İçimde artık yaşama sevinci hiç kalmadı cümlesinde kelimenin kökü içtir. İç burada nedir arkadaşlar? İsim kökünde kullanılmıştır. Bencillik insanın en büyük kusurları arasındadır cümlesinde kelimenin kökü bendir. Ben kişi zamiridir. Zamirler de demin söylemiştik, hatırlayın, isim kökündedir. B seçeneğine tekrar bakacak olursak adım kelimesi burada arkadaşlar atmaktan gelir. Atmaktan adım olmuş. Atmak da fiil köküdür. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Beşinci soru, bu dizelerde numaralanmış sözcüklerden hangileri kökünün türü bakımından ötekilerden farklıdır demiş. Doğmadan kelimesine bakacak olursak kelimenin kökü doğmaktan gelir, fiil köküdür arkadaşlar. Uyanır kelimesinin kökü uyumaktan gelir, uyumak da yine fiil kökündedir. Kanlanır sözcüğünün kökü kandır, kan da isim kökündedir. Çalışır ifadesinin kökü çalışmaktan gelir, çalışmak da fiil köküdür. Aydınlanır sözcüğünün kökü aydından gelir arkadaşlar. Aydın da burada isim kökündedir. Görmüş olduğunuz gibi 3 ve 5 numaralı sözcükler isim kökünde kullanılırken diğerlerinin fiil kökünde kullanıldığını görüyoruz. Seçeneklere baktığımızda da 3 ve 5 D seçeneğinde var. Bunun için de doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Altıncı soru, aşağıdakilerin hangisinde verilen cümlelerdeki altı çizili sözcüklerin kökleri arasında anlam ilişkisi söz konusu değildir demiş. Pastel boyayla babasının getirdiği tabloyu güzelce boyadı ifadesinde arkadaşlar boyayla boya arasında bir anlam ilgisi var mıdır? Vardır. Boyama eylemi boyayla yapılır. Bundan dolayı arkadaşlar aralarında anlam ilgisi olduğundan dolayı biz bunlara ne diyoruz? Ortak kök diyoruz.
Kavimler göçü ile birçok ulus batıya doğru göçtü ifadesinde yine göç ile göçmek arasında anlam ilgisi vardır. Bundan dolayı biz buna da arkadaşlar ortak kök diyoruz. Babasının elindeki pembe gülü görünce çok güldü ifadesi dursun. Tatlıyı tattı ama tadını pek beğenmediğini söyledi. Tatma eylemine verilen isim nedir arkadaşlar? Tattır. Dolayısıyla aralarında anlam ilgisi var. Biz bunlara da ortak kök diyoruz. Birinci Dünya Savaşı'nda İngiltere'ye karşı savaştık cümlesinde bakın savaşma eylemine verilen isme savaş denir. Aralarında bir anlam ilgisi var. Bu da ortak köktür arkadaşlar. Şimdi aralarında anlam ilgisi olmayan sözcüklere de sesteş kök diyoruz. Babasının elindeki pembe gülü görünce çok güldü cümlesinde gülme eylemiyle fiil olan gül arasında herhangi bir anlam ilgisi yok. O yüzden biz buna da ne diyoruz? Sesteş kök diyoruz arkadaşlar. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Yedinci soru. Bu cümlede numaralanmış sözcüklerden hangisi ötekilerinden farklı bir kökten türemiştir diyor. Başladığı derken kelimenin kökü nedir arkadaşlar? Baştır. Başta isim köküdür. Zorlanır ifadesinde kelimenin kökü zordur. Zor nedir burada? İsim kökündedir. Meslek derken arkadaşlar kelimenin kökü yine meslektir. Bu da isim kökündedir. Görüşü kelimesinin kökü görmekten gelir. Görmek fiil kökündedir. Benimsetilir sözcüğünün kökü bendir. Ben kişi zamiridir. Zamirler de isim soylu sözcüklerdir. O yüzden bu da isim kökündedir. Farklı olanı sormuştu. Görüşü kelimesinin kökü görmek yani fiil kökünden geldiği için doğru cevabımız da D seçeneği olacaktır. 8. soru. Bu cümledeki altı çizili sözcüklerden hangisi kökünün türü bakımından ötekilerden farklıdır demiş. Yerleşik kelimesinin kökü yerdir arkadaşlar. Yer isim kökündedir. Yapıları kelimesinin kökü yapmaktan gelir. Yapmak fiil köküdür. Bireysel kelimesinin kökü birdir. Bir ise nedir? İsim kökündedir. Düzlemde kelimesinin kökü düzdür. Düz de isim kökündedir. Toplumsal kelimesinin kökü toptan gelir. Top da isim kökündedir. Farklı olanı sormuştu bize. Yapıları kelimesinin kökü yapmak fiilinden geldiği için diğerlerinden farklıdır. Bunun için de doğru cevabımız B seçeneği olacaktır.
Dokuzuncu soru. Bu cümledeki altı çizili sözcüklerden hangisi kökü bakımından ötekilerinden farklıdır demiş yine. Üretken kelimesinin kökü üremekten gelir arkadaşlar. Üremek fiil köküdür. Yazar kelimesinin kökü yazmaktan gelir. Yazmak da fiil köküdür. Yaşam kelimesinin kökü yaştır arkadaşlar. Yaş da isim köküdür. Sergileyen kelimesinin kökü sermekten gelir. Sermek de fiil kökündedir. Çeviriler kelimesinin kökü çevirmekten gelir. Çevirmek de fiil köküdür. Farklı olanı sormuştu. Yaşam kelimesinin kökü yaştan yani isimden türediği için doğru cevabımız da C seçeneği olacaktır. 10. soru. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi kökünün türü bakımından ötekilerinden farklıdır demiş. Ayaklanması kelimesinin kökü nedir? Ayaktır. Ayak isim kökündedir. Bağlanmış kelimesinin kökü bağdır. Bağ da burada isim kökündedir. Özelliğini kelimesinin kökü özden gelir. Öz de isim köküdür. Önemli kelimesinin kökü önden gelir. Önde isim kökündedir. Oluşturuyor kelimesinin kökü olmaktır. Olmak da fiil köküdür. Diğerlerinden farklı olanı sormuştu. Bakın oluşturuyor kelimesi fiil kökünde kullanılırken diğerleri isim kökünde kullanılmış. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. 11. soru. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangisi kökünün türü bakımından ötekilerden farklıdır demiş. Bakalım inceleyen kelimesinin kökü nedir arkadaşlar? İnceden gelir. İnce ise burada isim kökündedir. Bağımsız kelimesinin kökü bağdır. Yine bağ da isim kökünde kullanılmıştır. Yeteneği kelimesinin kökü arkadaşlar yetmekten gelir. Yetmek ise fiil kökündedir. Hazırlamış kelimesinin kökü hazırdır. Hazır ise isim kökünde kullanılır. İlerletir kelimesinin kökü ileridir. Bakın burada i ünlüsünün düştüğünü görüyoruz. Dolayısıyla ileri sözcüğü nedir? İsimdir. Bu da isim kökünde kullanılmıştır. Farklı olanı sormuştu bize. Yeteneğini kelimesinde kelimenin kökü yetmekten geldiği için fiil kökündedir. Diğerleri ise isim kökünde kullanıldığı için doğru cevabımız da C seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, son soruya geçiyoruz. 12. soruya. Altı çizili sözcüklerden hangisi kökünün türü bakımından ötekilerinden farklıdır demiş. Söylenen sözleri çabucak benimsedi cümlesinde benimsedi kelimesinin kökü bendir. Ben kişi zamiridir. Zamirler de isim soylu sözcüklerdir. O yüzden bu sözcüğün kökü isim kökündedir. Birçok arkadaşı onu küçümsedi cümlesinde ise Küçümsedi sözcüğünün kökü küçükten gelir arkadaşlar. Ünsüz düşmesi var burada. Dolayısıyla küçük de isim kökünde kullanılmıştır. Daha önce yaşadığı olayları anımsadı cümlesinde ise kelimenin kökü nedir arkadaşlar? Anmaktır. Anmak ise burada fiil kökünde kullanılmıştır. Kendisine verilen parayı azımsadı cümlesinde ise azımsadı sözcüğünün kökü azdır. Az ise nedir? İsim köküdür. Her konuda beni daima önemsedi cümlesinde ise önemsedi sözcüğünün kökü öndür. Ön de yine nedir? İsim kökündedir. Farklı olanı sormuştu. Dikkat edecek olursanız anımsadı sözcüğünün kökü anmaktan yani fiilden türemiş. Diğerleri ise isim kökündedir. Bunun için de doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve kanalımı arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.